Değerli arkadaşlar, e, şu an İnceğiz Mağara Manastırı'na geldik. E, burası e, Çatalca İnceğiz ve çevresindeki doğal oyuklarla ilk yerleşim tarihi öncesi çağlarda, yani milattan önce beş bin beş yüz tarihinde başlamıştır. İnceğiz mağaralarının doğal oyuklar dışında insan eliyle oyularak genişletilmesiyle başlaması milattan önce bin iki yüz yıllarla gerçekleşmiştir. Ee, burası e, yukarıda cenaze töreni yapılan ve manastır olarak yapılan tarihi bir mekandır. Ee, birazdan e, içerisine geçip e, daha güzel e, bir çekim yapacağız sizlerle. İnşallah e, gelip e, ziyaret edilmesi gereken yerlerdir. E, tarihi bakımından gerçekten önem, e, önemli bir yerdir. E, buyurun başlıyoruz gezmeye. Evet, gördüğünüz gibi e, burası e, ana giriş, yani ilk alt giriş üç kat, üç kattan oluşuyor. E, yavaş yavaş üçüncü kata doğru çıkacağız. bir, iki ve üçüncü kata doğru çıkacağız. E, insan eliyle neler yapabileceğini e, görüyoruz. Gerçekten muhteşem bir şaheser. Tabii Türkiye'deki e, biliyorsunuz bu insanlar gelip e, pisliklerini ve geceleyin gelip sarhoş olmaları e, gibi şeylerle böyle temiz değil de böyle pis e, olarak bırakıyorlar. Bu da gerçekten insanları üzüyor. E, tarihe hiç önem vermiyoruz bir milletiz. E, gerçekten tarihimize önem verilirse gerçekten muhteşem yerlerdir buralar. E, gezi gelip görmesi gereken yerlerdir. Evet, şu an e, için, ikinci katına doğru çıkıyoruz merdivenlerle. E, gerçekten şaheser bir yer. E, gelip görülmesi gerekiyor. Herkese tavsiye ederim. E, yakından ve uzaktan gelmeli, yani gel gelebilir olanlara. Bayağı yoruldum ya, merdivenlerden yukarı çıkınca insan yoruluyor. Hem piknik alanı olarak, hem mesire alanı olarak, hem de tarihi olarak çok güzel yer. E, gelip görülmesi gereken yerler, değer yani, gezmeye değer bir yer. Doğayla iç içe olan bir yer. Tarihi milattan önceki senelere dayanıyor. İşte görüyorsunuz değerli kardeşler, burası e, manastır. E, burası e, ayinin yapıldığı yerdir. E, gerçekten gezilmeye, dolaşmaya değer bir yer ama e, işte görüyorsunuz insanların e, duvarlara yazı yazma ve tahrip etmesi Görüyorsunuz yani yazıktır böyle tarihi bir yerin böyle bu hale getirilmesi. Ee, işte bu burası ikinci kattır. Bunun bir de üçüncü katı var. Şöyle gösterirsek tarihi olarak. Burası hepsi işte hahamların, papazların olduğu yer. Şurada bir yer de daha göstereceğim. Burası da ölülerin, burası ölülerin yıkandığı ve ölülerin e, ayin yapıldığı yer. Bir de bunun üçüncü katı var.
Yukarı var da orada biraz merdiven sıkıntı abi.
Şurası işte şeydir, kilisenin bu şey var. E, burası kilise, yani normal e, şu anki kiliseler var ya, o zamanki kiliseleridir. İşte orası papazların yeri. Burası aynı yani yıkama yeri. E, bir de üst katta da şeyler var. Oturma yerleri de onlarda.
Ya burası kiliseydi daha önce değil mi?
Burası ki manastır.
Manastır.
Burası manastır. Bir de ileride şeyleri var. Ee, asıl iki tane ileride var mağaraları.
He.
Yerleşim alanı orası. Burası manastır, orası yerleşim alanı. Kemal Sunal'ın filmi çekildiği yer burası.
Burası değil mi?
Mağaradan tepeye düşünce.
Vallahi ben manastırken gelmedim abi.
Evet. Görülmeye değer bir yerler. Şöyle.
Ya akıllı adam onlar. Biliyorlar nereye çekiyorum abi.
Evet, görüyorsun işte insan eliyle yapılmış olan oğluklar, yollardır bunlar e, değerli kardeşlerim. Ama gerçekten e, gelip görmeye değer bir yerler. İşte muhteşem böyle. Ama insanlar işte böyle sağda solda yazı yazarak tahrip etmişler hep. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü kata çıkıyoruz. Üçüncü kata çıkıp oradan da biraz bahsedeceğiz. Merdivenler derindir. Evet değerli kardeşlerim. Burası da manastırın e, üçüncü katı ve derin odaların olduğu yerdir. E, şuradan bir yukarı çıkalım. Şuraya. Ya Allah. Gerçekten hoş olan bir yerler. Tarihi bir mekan, tarihi yerler. Tavsiye ederim ben size. Buraya gelmeleri konusunda şöyle gidersek muhteşem yerler. Böyle aşağı baktığı zaman gerçekten etrafa hakim bir tepede yapılmış bir manastır. Milattan önce bin beş, beş bin beş yüz sene de yapılmış bir manastırdır. Şöyle Evet. Bir de buraya üste çıkalım.
Ya şimdi telefonu da bu taraftan. Arka taraftan yeri yok.
Evi işte dediğim gibi üçüncü katın, üçüncü kattır. Muhteşem bir oda. Şöyle göstersek şaheser bir yer. Gerçekten böyle üç penceresi olan bir yer.
Fotoğrafını
Evet değerli arkadaşlarım. Burasının görülmesi, yani görülmeye değer bir yerdir. Ee, buraya gelip tarihçilerin ve insanların, doğa severlerin gelip görmesi gereken yerlerden bir tanesidir. Bunun gibi e, iki tane daha var iki kilometre ötede. E, orası yaşam alanı, yani insanların yaşadığı yer. Burası ise manastır, yani e, o zamanın din alimleri kim ise onların yaşadığı yer. E, burası öteki yerlere göre daha dizayn, daha güzel yapılmış, daha hassasiyet gösterilmiştir. E, manastır olmasından dolayı belki şey yapmışlar. E, hepinize teşekkür ederim. E, tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.